Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Dila, kanalıma hoş geldiniz. Hatta bir saniye. Mikrofonumu hemen şöyle yapayım. Bunlar hep YouTuber dertleri. Evet. Herkese merhaba. Ben Dila, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda uzun zamandır çekmek istediğim Amerika'da nasıl okunur başlıklı kısaca videomu çekmekte bulunmaktayım. Çok mutluyum çünkü bu kanalı açalı neredeyse 1,5 yıl oldu ve aslında kanalı açma sebebim böyle bir video çekmekti. Şu an kendi üniversite kampüsünün içerisindeyim ve tam havuzun dibinde oturuyorum. O yüzden insanlar kameram çok küçük olduğu için kameramı da göremiyor. Ve şu an bir ruh hastası kucağında bilgisayarıyla sanki havuza doğru bakıyormuş gibi konuşacak gibi geliyor. Şu an çok saçma geliyor kulağa ama çok gerginim o yüzden. <laughs> Ama insanlar sorarsa en kötü ödev yapıyorum diyebilirim. Bu yüzden bir sıkıntı yok. Beni ilk defa aslında bu videoyla tanıyacaklar için biraz kendimden bahsedeyim isterseniz başta. Başta dediğim gibi benim adım Dila, merhaba. Aslen Kastamonluyum. Liseye kadar Kastamonu'da yaşadım. Hatta İnebolu adlı bir ilçesinde yaşadım Kastamonu desek daha doğru olur. İneboluluyum. Lise için İstanbul'a geldim LGS sonrasında. Lisede Bahçeşehir Koleji Nakkaştepe Fen ve Teknoloji Lisesi'nde okudum bursla. Lise hayatım boyunca birçok farklı aktivitede bulundum ki bunların içerisinde bende en çok yer eden sanırım FRC, yani First Robotic Competition'da. Kısaca lise öğrencileri olarak endüstriyel robotlar tasarladığımız bir yarışma aslında ama bunlara daha detaylı değineceğim. Bunun dışında MUN konferanslarına katıldım. EYP yaptığım bir dönem oldu ve çok hayatımın en güzel dönemlerinden bir tanesiydi gerçekten. Bazen cidden özlüyorum. Bunun dışında kendi sınıf arkadaşlarımla beraber STEM Girls adlı bir oluşum kurup kız çocukları için belli başlı sağlık materyalleri ve kitaplar topladık. Ki yaptığımız bence en güzel etkinlik, aranızda Bozkurt Selin'i belki hatırlayanlar vardır. Ki benim yaşadığım İnebolu'ya çok yakın bir ilçeydi kendisi ve çok güzel bir yerdi. Maalesef geçen yıllarda oldukça kötü bir sel felaketi yaşandı ve bölgedeki öğrenciler için biz de kendi çapımızda bir şeyler yapmak istedik. Yardımcı olan herkese tekrardan çok teşekkürler buradan eğer videoyu izleyen varsa aralarında. Bunun dışında lisede yaptığım şeyleri düşünüyorum. Sporla çok ilgilenen bir insan olmadım. O yüzden maalesef spor bursu gibi bir şeyle ilgileniyorsanız bu aradığınız türde bir <laughs> video değil. Çünkü maalesef ki çok beceriksizim. Ama badminton güzel oynayabiliyorum. Ama bunu başvuruma eklememiştim. O yüzden bunun başvuru sürecimizle bir alakası yok. Amerika'ya nasıl gitmek istediğimden biraz belki başlayabilirim. Liseye aslında başlayana kadar hep devlet okulunda okumuş bir öğrenci olarak yurt dışında okumanın en azından lisans seviyesinde mümkün olduğunu çok bilmiyordum. Liseye başladığımda ise aslında benim hem yurt dışı serüvenim hem de bir noktada kariyer hedeflerimi baştan belirleyen bir olay yaşandı. Ki bu da YGA, yani Young Guru Akademi. Programı anlattığım videoyu isterseniz şu yukarıda koyarım. YGA'ya katıldığım zaman orada kendi bir ekibim vardı. Her hafta düzenli olarak seyir dediğimiz toplantılar düzenlediğimiz. Tam toplantı da değil aslında. Genel hani hayatımız hakkında konuştuğumuz.
Ve bu toplantılar sırasında Koç Lisesi'ndeki bir arkadaşım bana işte ben Brown'a gitmek istiyorum dedi. Ben de hani Brown'un ne olduğu, daha doğrusu hangi <laughs> üniversite olduğunu biliyordum ama hani şey diye düşünüyorum, hani bu mümkün mü? Nasıl yurt dışında okuyabilirsin ki lisansta? Ve bir anda aslında hayatımda yeni bir kapı açılmış oldu benim için. SAT'yi öğrendim. AP derslerini öğrendim. Bunun dışında Common App diye bir portal olduğunu, CSS adı verilen bir burs platformu, daha doğrusu Financial Aid formları olan bir web site olduğunu ve daha birçok farklı şey öğrendim aslında. Sonrasında hayatıma aslında extracurricular dediğimiz bu kelimeler girdi. İlk o zaman başladı ve aslında onunla beraber başlayan daha güzel bir şey var ki aslında benim hani yurt dışı ile ilgili en büyük hayallerimi süsleyen kısım Stanford'tı. Daha önce aslında bu kanalı yurt dışı başvurularımı daha doğrusu yurt dışı başvuru sonuçlarıma bakıp tepki verdiğim bir video çekmiştim. Çok pardon. Okulun şu an bunun adı ne tam olarak? Saat kulesi <laughs> çalıyor. Ama benim için Stanford çok büyük bir yer kaplamıştı başvuru sürecimle ilgili. Bunun sebebi de bizim Bahçeşehir Koleji'nin İzmir kampüsünden Zeynep Nazarcı diye bir kız vardı ve Stanford'a tam bursla girmişti. Ve hani kendi Instagram hesabına baktığım zaman Stanford'da yaz okuluna da daha önce kabul edildiği için bisiklete bindiği bir storiesi vardı ve ben de hani o kampüsü o an gördüğüm zaman hayatımda ilk defa bir hedef belki de kendime koymuştum. LGS'ye hazırlandım ortaokul zamanlarımdan beri. Hani gerçekten kendime hayal ettiğim bir yer bulmuştum. Aslında yurt dışı maceram kısaca böyle başladı. Lise 9'dan itibaren okulumuzun robotik takımındaydım. Başlangıçta elektronik üyesi olarak görev aldım takımda 2 yıl boyunca. Sonrasında da PR kaptanlığı, yani kısaca aslında maddi ve projelerle ilgilenen kısma bakan kısmın başına geçtim diyebiliriz. Son senemde takım kaptanlığı yaptık. Aslında daha doğrusu 3 tane takım kaptanımız vardı. Onlardan bir tanesi de bendim. Buradan Zeren ve Çağan'a selamlar olsun. <laughs> Robotik kısmı benim için gerçekten çok pahalıydı ama aslında biraz aktivitelerime değinmeden önce Amerika başvuru sürecinin nasıl olduğunu size anlatmak istiyorum. Öncelikle tüm başvurularınızı Common App adı verilen bir portal üzerinden yapıyorsunuz. Ki ben zaten tüm başvuru detaylarını zaten aşağıda koyacağım hani link şeklinde. Bu Common App adlı profilin Common App adlı daha doğrusu web site içerisine belli başlı kısımlara sahip. Öncelikle aslında kendinize ait genel bilgileri girdiğiniz bir kısım var ki bu kısım zaten çok program için aynı. Kendi isminiz, anne babanızın ismi, işte doğum tarihiniz gibi klasik bilgiler, hangi okulda okuyorsunuz. Akademik kısımda transkriptinizi yüklemenizi istiyorlar ki aynı zamanda bu başvuru sürecini bir danışman öğretmeninizle ilerletmeniz çok önemli bence. Çünkü onların da yüklemesi gereken mesela transkript, yani okul karnenizi öğretmenlerinizin de yüklemesi gerekiyor aynı zamanda ve size yazmaları gereken bir tavsiye mektubu kısmı var. Ama tavsiye mektubu kısmına birazdan değineceğim. Başlangıçta portalı doldururken zorluk yaşayacağınızı düşünüyorsanız, eğer okulunuzda herhangi bir yurt dışı eğitim danışmanı yoksa, ki ben de devlet okulundan gelen biri olarak biliyorum ki birçok okulda yok maalesef. Özel okulların bile birçoğunda yok.
Bu yüzden okulunuzdaki İngilizce öğretmeninize gitmeniz bence en mantıklı şey olacaktır. Çünkü hem hani kendisinin zaten gramer bilgisi ve genel olarak İngilizceye yatkın olmasından kaynaklı size daha kolay yardımcı olabilir öteki öğretmenlerinizin yerine. Bunun sonrasında genel formu doldurduktan sonra üniversitelerin sizden istedikleri belli başlı sorular var. Bunlar çoğunlukla essay formatında. Yani essay nedir aslında? Kısaca deneme diyebiliriz bunlara. Yani okulda öğrendiğimiz türden deneme essay olarak yani kısaca. Her üniversitenin aslında kendi aradığı öğrenci profili farklı olduğu için farklı türde soruları var. Mesela Stanford'un kendi soruları içerisinde oda arkadaşınıza yazmak istediğiniz bir mektubu soruyorlardı. Onun dışarısında sizin için önemli olan bir anı anlatmanızı istiyorlar. Ya da tarihteki önemli bir olaya şahit olmak isteseniz bu ne olurdu gibi farklı farklı sorular var. Bu soruların bazılarına 150 kelime, bazılarına 250 kelime, bazılarına daha uzun, bazılarına sadece 50 kelimeyle cevap veriyorsunuz. Bunun dışında Common App'te tüm okullara yollayacağınız bir ana essay'iniz var. Okul profillerinden bağımsız bir şekilde tüm okullara giden. Bunun adı Common App essay aslında. Bunun için size 500 kelimelik bir sınır veriyorlar ve Common App'in seçtiği 12 tane kadar yaklaşık belli başlı konu var. İşte hayatınızda sizde etki bırakan bir an olabilir bu. Ya da çok farklı aslında belli başlı konular var. Onlardan bir tanesini seçip bununla ilgili 500 kelimeye kadar bir essay yazmanız isteniyor. Bunun sonrasında başlayan başka bir kısım var ki aslında akademik kısım, yani skorlarınızı yüklemeniz. Amerika'da ya da İngiltere'de ya da Avrupa'da okumak istiyorsanız zaten birçoğunuz büyük ihtimalle toefl ya da IELTS'i duymuşsunuzdur. Bunlar dil sınavları. Duolingo'yu da aynı zamanda Princeton dışında sanırım birçok okul kabul ediyor. Harvard da sanırım kabul etmiyordu ama emin değilim. Bu dil sınavlarına girdikten sonrasında skorlarınızı kendiniz başta yüklüyorsunuz. Sonrasında da zaten bu sınavların size yolladığı skor belgeleri var. Skor belgelerini de okullara direkt otomatikman sistemler üzerinden yükleyebiliyorsunuz. Mesela Duolingo yüklemiştim ben bazılarına. Direkt zaten web sitesi üzerinden yollayabiliyorsunuz. Her okulun istediği belli bir dil puanı var. Ama bu çoğunlukla IELTS üzerinden değerlendirecek olursak 7 üzeri, 7.5 de hatta en ideali ki zaten sanırım 7'yi birçoğu kabul etmiyor. Brown mesela hatırladığım kadarıyla 8.6 kabul etmiyordu. Columbia sanırsam 7.5 istiyordu ama tam emin değilim, belki 7 de olabilir. Duolingo olduğu zaman da 135 üstü istiyor çoğunluğu. 125 ama en alt limit olabilir hani mesela hani bir Ivy League'e başvuracaksınız. Mesela Cornell sanırım 125'ten itibaren kabul ediyordu. Sonrasında başka bir İngilizce gerçeği geliyor karşımıza. sat ya da ACT. Ben çok ACT alana denk gelmedim. Kendim de sat aldım. SAT de kısaca aslında Amerikalıların girdiği YKS gibi sayılabilir ama tam öyle değil. Çünkü aslında bir edebiyat kısmı var. Çok uzun eserlerden oluşan ve aslında kelime bilginizi ve aslında belli bir saat içerisinde ne kadar okuyup anlayabildiğinizi ölçen bir kısım. Diğer kısmı ise matematik. Ki matematik kısmı gerçekten çok kolay. Özellikle hani YKS'de biz çok çok ileri derece çalışıyoruz ve çok ileri konular görüyoruz. Ama SAT'nin matematiği gerçekten çok kolay.
Çoğu iyi okul en azından burs alacaksanız, daha doğrusu bursa başvuracaksanız 1400 üstü, 1450 üstü, hatta 1500 üstü en mükemmel. Zaten genel sayılara baktığım zaman Crimson Education'ın yayınladığı verilere almanız gereken bir sınav. Ama birçok okul artık aslında test optional. Test optional'da kısaca test skorlarınızı yüklememeniz sizi herhangi bir geri plana atmıyor yükleyenlere karşı demek. Ama gene de sayılara baktığımız zaman SAT alan öğrencilerin öne çıktığı da bir gerçek. O yüzden eğer maddi durumunuz el veriyorsa ya da kendinize güveniyorsanız SAT almanızı ben tavsiye ederim. Sınav kısımlarını biraz geçtikten sonra AP'ler geliyor aslında. Ben hiç AP almadım ya da IB de almadım. O yüzden bu konu hakkında maalesef çok bilgi verebileceğim bir şey yok. Ama kısaca anlatabileceğim şekilde bunlar aslında üniversite kredili dersleri lisede almanız gibi bir şey yanlış bilmiyorsam. Yanlış biliyorsam lütfen yorumlarda düzeltin. Bunları da yine okulunuz veriyorsa okulunuzdan alabilirsiniz. Mesela çoğunlukla Amerikan sistemli günümüzdeki, daha doğrusu Türkiye'deki okullarda işte Üsküdar Amerikan, Robert ya da Koç'ta mesela yurt dışı kısım var ayrı Türkiye'den bağımsız. AP derslerini para vererek alabiliyorsunuz. Bunun dışında eğer özel okullarda, ya bu bahsettiğim özel okullardan birinde okumuyorsanız da genelde ya da devlet okulunda okuyorsanız da AP alabilirsiniz. Ama dışarıdan alabilirsiniz. Dışarıdan almakta da kendiniz çalışıp sınavların düzenleneceği zaman sınav ücretini ödeyerek sınav merkezine gidip sınav alabilirsiniz. O yüzden aslında AP almak dışarıdan da mümkün. Ben fiyatlar çok yüksek geldiği için almamıştım. Ama alan arkadaşlarımın da hani başvuru sonuçlarına baktığınızda cidden sizi öne çıkarıyor. Bu bir doğru. Özellikle hani alanınızı zaten ilerliyorsunuz. Ki birçok aslında lise araştırma programına baktığımız zaman da aslında artık onlar bile başvuru portallarında bazen hani AP ya da IB alıp almadığınızı sorabiliyorlar. O yüzden bence almak güzel olur. Bunun dışında genel portalın biraz bir kısmına değindim. Essay'ler kısmına çok azıcık değindim. SAT ve AP'lere değindim. Şimdi aslında biraz gene başta bahsettiğim Common App yani başvuru portalına dönüyoruz. Aktiviteler. Aslında belki de en önemli kısım. Yanlış hatırlamıyorsam Common App'te ya 10 ya da 12 tane aktivite ekleyebileceğiniz profilli yer vardı. Ve bunların her birine yaklaşık sanırım 30 kelime olacak şekilde açıklama yazabiliyorsunuz. Bu aktiviteler oldukça önemli çünkü aslında bir üniversite danışmanının sizin başvurunuza baktığı zaman sizi tanıyabileceği tek yer aslında bu yazdığınız essay'ler ve eklediğiniz etkinlikler, yani yaptığınız okul dışı aktiviteler, extracurricular dediğimiz şeyler. O yüzden bunlar önemli. Birçok okul danışmanına etkinliğine katılmış biri olarak benim duyduğum nokta şu: kendinizi yürüyen bir CV olarak göstermemeniz insanlara. Yani günün sonunda bir insan olduğunuzu ve hayatınız sadece projelerden ibaret olmadığını göstermeniz ve aynı zamanda aslında belli şeylere tutkunuz olduğunu ve bunlara zaman ayırabildiğinizi de göstermeniz akademik hayatınızı iyi tutabilirken. Mesela benim aslında bence birçok hataya düşen arkadaşım oldu bu konu hakkında. Ben kendim de bir dönem düştüm. Bazen her şeyi yapmaya çalışıyoruz aynı anda. Belki de bu hatta günümüzün en büyük sorunlarından bir tanesi bizim yaşlarımızda ki hepimizde var.
Ama maalesef ki danışmanlar bundan anladığım kadarıyla çok hoşlanmıyor. Mesela bazı insanlar bilirsiniz, girişimcilik kulübündedir, robotikte de vardır, MUN'de de vardır. İşte bir sürü gitar çalar, işte resim yapar, tiyatro yapar. Ki bunların birçoğunu gerçekten hani vaktini ayırarak yapabiliyorsanız gerçekten bunu başvurunuza yazın. Ama eğer bunların birçoğunu aslında iyi bir üniversiteye gitmek ya da birçok insanın gene düştüğü en büyük bir hata, sertifika toplamak için yapıyorsanız bence o sertifikaların birçoğu, belli programları bunun dışında tutuyorum, bir işe yaramıyor arkadaşlar. O yüzden deneyim için evet yapabilirsiniz ama bunu üniversite başvurusu için yapmayın. Lise yıllarınızı üniversite başvurusu için harcamayın. Çünkü Amerika'da ben çok fazla ciddi anlamda bu durumdan dolayı depresyona giren ve istediği okulda okuyamadığı için de üniversitede ne kadar iyi bir yerde olsa da üzgün olan çok insan gördüm. O yüzden ciddi anlamda çok klasik olacak belki ama tutkularınızın peşinden gitmek bence en önemlisi. Bunun sonrasında bu aktiviteleri doldururken bence en yukarı, en çok zaman ayırdığınızı ama aynı zamanda sevdiğinizi koyun. Benim en tepeye koyduğum kısım FRC'ydi. Çünkü neredeyse 5 yıllık lise hayatımın 4 yılını pandemi de dahil ben robotik takımımla geçirdim. Ve aslında bana birçok şeyi katan da kendi hayatımla ilgili onlar oldu. Ben nasıl sunum yapılacağını ilk defa FRC'de öğrendim. İlk defa bir İngilizce sunum yapılacağı zaman da orada öğrendim. Ya da takım çalışmasını gerçekten hayatımda ilk defa orada deneyimledim. İlk defa farklı ülkelerden gelen arkadaşları oradaki yarışmalar sayesinde edindim. O yüzden benim için cidden çok anlamlı ve değerliydi ve İstanbul dışından özel bir okula gelen bir öğrenci olarak başlangıçta biraz kendimi çok yalnız hissetmiştim ki bu benim biraz kendi utangaçlığımdan da kaynaklıydı. FRC sayesinde arkadaşlar da edindim ki bu yüzden de benim için çok önemliydi. O yüzden çok, çok, çok güzel bir yere sahipti benim lise hayatımda. İkinci kısma da kendi YGA deneyimimi eklemiştim. Çünkü YGA'da görev aldığım 2 yıl boyunca gene bahsettiğim gibi hani program videosunu izlerseniz zaten orada daha detaylı anlatıyorum. Çok güzel deneyimlerim oldu. Görme engelli öğrencilerim oldu. Onlarla beraber sonrasında bir kitap kulübü kurduk ve o kitap kulübü bana RISE diye bambaşka bir macera açtı ki RISE'ı da şu yukarıdaki videodan gene izleyebilirsiniz. Özetle çok güzel süreçler geçirdim. Peki ben şu an aslında bu başvuru sürecinden sonrasında ne yaptım? Bu sürece devam ederken aynı zamanda eklemeniz gereken, deminden birazcık bahsettiğim tavsiye mektupları kısmı var. Her okulun aslında kaç tane tavsiye mektubu istediği değişiyor ama öncelikle çoğu okul 2 tane tavsiye mektubu istiyor ki bu 2 tanenin dışında her okulun zorunlu istediği, başta bahsettiğim okulunuzun danışmanından, daha doğrusu sizin öğrenci danışmanınızdan almanız gereken bir tavsiye mektubu var. Bunu kendisi Common App'e yüklemek zorunda. Bu yüzden internette bir sürü Common App ile ilgili video var. Hoşuma gidenleri de ben açıklamaya koyacağım zaten. Kendiniz de ve öğretmeninizle izleyebilirsiniz nasıl doldurulacağına dair bir akademisyen de değil. Okulunuzdaki danışmanınızın nasıl doldurması gerektiğini de orada görebilirsiniz. Bunun dışarısında bu tavsiye mektubu aslında temelde sizi bir öğretmenin gözünden anlatmak. Ama burada hani bu şey olmamalı işte. Şu çok zeki o yüzden onu almalısınız tarzı değil. Mesela matematik hocanızdan alacaksınız diyelim. Matematikte çok iyisiniz. Yani matematiği çok seviyorsunuz ve hocanızla iyi bir ilişkiniz var. Neden hani sizin Bu üniversitede iyi olacağınızı iyice anlatması için aslında bu tavsiye mektupları çok yararlı. Birçok öğrenci benim gördüğüm kadarıyla maalesef çok Türkiye'deki eğitim sisteminden dolayı öğretmeniyle yeterince o bağı kuramadığı için kendisi yazıyor tavsiye mektubunu. Ki bunu yapabilirsiniz eğer okulunuzdaki hocalarla çok yakın değilseniz. Kesinlikle bir sorun yok. Sadece hocanızın mailinden bunu Common App'e yüklemeniz yeterli. Başka tavsiye mektupları olarak bu bahsettiğim iki tane ekleyebileceğiniz okulunuzdaki öğretmenler dışında dışarıdaki akademisyenlerden de alabilirsiniz. Ben bunu lisede cidden bir dönem yapmadığım için çok pişmanım. Arkadaşlar, Türkiye'de çok fazla ciddi anlamda araştırma yapabileceğiniz alan var ve üniversite profesörleri buna gerçekten çok açık. O yüzden lütfen mail atın onlara. Ama bunu yapacaksanız tavsiyem 10 ve 11. sınıfta yapmanız. Çünkü 12'nin başından itibaren çok sıkışık olacaksınız ve büyük ihtimal birçok öğrenci de hem üniversitede okuyan öğrenciler yüksek lisans başvuruları için hem de diğer liselerdeki öğrenciler yine kendi lisans başvuruları için hocaları sıkıştıracaklar tavsiye mektubu açısından. Bu konuyla ilgili tavsiye edebileceğim Kadir Has Üniversitesi'nin güzel bir yaz programı var. Sayın Nihat Berker hocamızdan ben de ders almıştım. Elektromanyetizma dersi almıştım. Kendisi MIT mezunu bir Türk profesör. Ve yazın verdiği bu eğitimlerde eğer ödevleri doğru bir şekilde yerine getirir ve belli bir puanın üstünde alırsanız hem kendisi size tavsiye mektubu yazıyor hem de aynı zamanda onun asistanlığını yapabiliyorsunuz bir dahaki yaz dönemi için. O yüzden bence gerçekten güzel bir program. Bunun dışında işte akademisyenlerle araştırma yapabileceğiniz Pioneer ki onunla ilgili de bir video çekmiştim. Yukarıdan izleyebilirsiniz. TKS vardı. Onun da videosunu çekmiştim sanırım. Birçok farklı araştırma programı var. Araştırıp kendiniz zaten bulabilirsiniz. O yüzden oradan tavsiye mektubu almanız da güzel olabilir. Araştırma kısımlarını anlattım şimdi. Biraz bir noktada düşünüyorum, kusura bakmayın. Çünkü aslında bu videoyu çekmeyi çok fazla istiyordum ama hani bir yere oturup bir anda hani çok fazla fikir vardı aklımda. Hani Common App'i açsam yandan kaydırırsam falan gibi ama o kadar bir şey olsun istemedim. Daha sıcak ve hani bir noktada kendi deneyimlerimi de paylaşabileceğim bir video olsun istedim. Bunun sonrasında biraz CSS profil kısmına değinmek istiyorum. Çünkü birçoğumuzun aslında en büyük sorunu yurt dışında eğitimle ilgili burs. Çünkü bildiğiniz üzere okulların birçoğu çok çok pahalı ve maalesef ki çok az aslında maddi durumunuzdan bağımsız size burs veren okul var. Bunların başında eğer hani bursa başvurduğunuzda başvuru şansınızı düşürmeyen okulları sayayım isterseniz başta. Bunlar Harvard, Columbia, Princeton, MIT. Ivy League'in şu an saymaya çalışıyorum. Sanırım Amherst yanlış hatırlamıyorsam. Ve birkaç tane daha vardı ama şu an aklıma gelmiyor. Bu okullara başvurduğunuzda burslu ve burssuz öğrenciler genelde aynı şekilde değerlendiriliyor. Yani mesela Harvard'a diyelim başvurdunuz. Sizin burssuz başvuran bir öğrenciyle hiçbir şekilde dezavantajınız yok. Yani ikiniz de aynı şekilde değerlendiriyorlar. Senin paraya ihtiyacın olduğu için daha, pardon sinek geldi, geri plana atmıyorlar sizi. Bunun dışında CSS profil dediğimiz şeyi doldurmanız gerekiyor ama burs durumunuzu belli etmek için. CSS'te de aslında tüm ailenizin gelirini açıklayabileceğiniz kısımları Türk lirası cinsinden girmenizi istiyorlar sizden.
Ailenizin üstüne olan tapular, vergi belgeleriniz, aylık geliriniz, aylık harcamalarınız, ailenizin üstüne olan arabalar, tüm bu finansal detayları yazıyorsunuz. Ve sonrasında üniversite aslında kendi çapında bir hesaplama yaparak sizin aslında ne kadar paraya sahip olduğunuzu ve ne kadar para harcayabileceğinizi hesaplıyor. Ki zaten Amerika'daki birçok üniversite aslında ailenizin geliri mesela 50 bin doların altındaysa size burs veriyor eğer sizde o potansiyeli görüyorsa. Yani bu seçilebilecek öğrencilerin birçoğu için böyle bu. O yüzden aslında TL ve dolar kuru arasındaki fark bir noktada belki avantajımız da olabiliyor burs başvurusu kısmında. Ama tabii genel kısmında çok büyük sıkıntı. Gönül ister dolar ve TL yakın olsun ki Türkiye'deki özel okullara gider gibi yurt dışında da rahatça okuyabilin. Neyse. Bu arada bundan bahsederken biraz kendimin nerede <laughs> okuduğundan bahsetmeyi unuttum. Arkadaşlar ben şu an Johns Hopkins Üniversitesi'nde okuyorum. US News listesine göre de gene güzel okulumuzun çanı. US News listesine göre de şu an Amerika'daki en iyi 6. üniversite olarak geçiyoruz. Northwestern ve Caltech'le aynı seviyede olduğumuzu iddia ediliyor ki ben buna katılmıyorum. <laughs> Bence Northwestern'dan bence iyiyiz ama Caltech'ten iyi değiliz. Ama bakalım. Başta da dediğim gibi hani benim üniversite sürecim biraz hani bulma şeklim daha doğrusu bu şekildeydi. Genel başvuru sürecim de bu şekildeydi. Başka yapmanız gereken şeyler olarak bana çoğunlukla mesela ne tür aktiviteler yapmalıyız diye soruyorlardı. Bu bence birazcık nasıl bir başvuru profili izlemek istediğinize bağlı. Mesela bilgisayar mühendisliği okumak isteyen birinin yapmak istedikleri elbette ki mesela psikoloji okumak isteyen birinin yapacakları şeyler farklı olmalı. Ama ortak şeyleri düşünüyorum. Bence YGA'ya başvurmanız iyi olabilir. Çünkü çok fazla farklı alanda çalışmanıza imkan sağlıyor. Onun dışında Bilim Virüsü gibi çok güzel organizasyonlar var ülkemizde. Kendi non-profit organizasyonunuzu kurmak çok yaygın bir şey şu an ama yapılabilir bence. Ama benim bence en büyük tavsiyem okulunuzda bir kulüp varsa eğer gerçekten sevdiğiniz ya da kendinizin açmak istediğiniz bir şey varsa bunu açıp vaktinizin birçoğunu buna ayırabilirsiniz gerçekten tutkulu olduğunuzu gösterecek şekilde. Çünkü en önemli kısım bence bir akademik başarı ki akademik başarıda okul ortalamanızın 90 üstü olması Amerika için bence yeterli. Ya ben hiç şu ana kadar hani ne bileyim 89 ortalamam diye hani giremedim gibi bir şey görmedim. Notlarınızın iyi olması evet de gerekiyor Amerikan GPA sistemine çevrildiği zaman ama temelde 90 üstü olması ortalamanızın bence yeterli. Hatta 85 üstü olması bile yeterli. O yüzden akademik notlarınızın iyi olması elbette ki önemli. Tavsiye mektuplarınız elbette ki önemli. Tavsiye mektubunuzu kimin yazdığı önemli mi diye mesela bana bazen soruyorlar. Bu bir noktada bence tavsiye mektubunun içeriğiyle bağlantılı olarak önemli. Evet ama mesela hani bu şu demek değil işte. Ben Harvard'daki bir profesörden tavsiye mektubu aldım. Kesin Harvard'a gireceğim ya da kesin işte Ivy'lere gireceğim, kesin top 20'ye gireceğim. Maalesef böyle bir şey yok çünkü tavsiye mektubunun aslında içeriği önemli. Çünkü onu kimin yazdığı Cumhurbaşkanımız <laughs> mesela gibi bir şey yani yazmadığı sürece ya da bir belediye başkanı ya da hani aşırı çok önemli bir bilim insanı. Gerçi Önemli olan içerik ya. Bir kişinin kimin yazdığı da oldukça çok önemli tabii ki ama önemli olan içeriği aslında bir noktada. Sizi ne kadar tanıdığı. Çünkü birçok insan aslında akademisyenlere mesela evet başvuruyor. Araştırma programı mesela hani 20-30 tane öğrenci var ve hepsiyle aslında profesör bence bu araştırma döneminde onu yeterince tanıyacak kadar vakit geçirmiyordur. O yüzden içeriğe önem vermenizi tavsiye ederim ve üzülmemenizi isterim. Hani kendi öğretmeninizden aldığınız bir tavsiye mektubuyla Harvard'a girebilirsiniz okulunuzdaki. İlla çok yüksek seviyede bir profesörün olmasına ya da bir iş insanının olmasına gerek yok. Düşünüyorum. Essaylerimde ne yazabilirim diye mesela bana başka çok fazla soran vardı. Ben kendi ana Common App essayimde size bahsettiğim o 12 tane farklı sorudan seçilen kaçış odalarını neden sevdiğimden bahsettim. Bilmeyenleriniz varsa kaçış odaları kısaca para ödeyerek önceden bir hikayeye göre düzenlenmiş bir oda ve orada işte belli materyalleri toplayarak işte anahtarlarla, puzzle'larla çözerek kaçmaya çalışıyorsunuz. Ve ben de kendi normal öğrencilik hayatımda bir genç olarak çoğunlukla çok kendimi akademik başarıyı sağlamaktan dolayı sıkışmış hissettiğimi ve nedense kaçış odalarındayken kendimi çok daha özgür hissettiğimi anlatmıştım. Toplumun benden beklentilerinin o sırada üstümde olmamasından kaynaklı. Ve sonrasında aslında Hopkins'teki başvuru danışmanım sanırım denilen, başvurunuzu inceleyen kişiler ve konuştuğumda ve tanıştığımda bana çok hoşuna gittiğini aslında. Çünkü birçok insanın aslında böyle bir mantalite düşünmeyeceğini söylemişti. Metaforun hoşuna gittiğini anlatmıştı. Bu da beni mutlu etmişti şahsen. Onun dışında üniversitenin kendi istediği essayler kısmı mesela neden Hopkins olmak istiyorsunuz? İşte bu çok klasik bir soru zaten. Birçok üniversite soruyor. Mesela Yale'in de meşhurdur. Neden hani why Yale kısaca? Ben de aslında kısaca şundan bahsetmiştim. Benim ailemde futbolla ilgilenen kimse yok. Bu çok ilginç bir gerçek <laughs> olabilir Türkiye için ama kimse ciddi anlamda futbolla ilgilenmiyor maalesef. Ama Beşiktaş'ı tutuyoruz Türk bayrağı var diye logosunda. Ben de kısaca çocukluktan beri aslında futbolu hiçbir zaman sevmediğimi ve bana bir noktada aslında hani birçok çevremdeki hani erkeğin sürekli sadece ekrana bakmasını ve bu hani birçok güzel ortamı mahvettiği için hiç hoşuma gitmeyen bir şey olduğunu. Ama sonrasında çocukken bir kere Beşiktaş maçına gittiğim zaman o tribünü görüp aslında futbolun birkaç erkeğin bir topun peşinde 90 dakika koşmasındansa bir komünitenin ortak olarak bir şeyi sevebileceğini hani farklı backgroundlara sahip göstermesi çok hoşuma gitmişti. Farklı geçmişlere sahip insanları bir arada bulundurabilecek bir etkinlik olması. Ve sonrasında aslında Hopkins'in profilini incelerken de çok farklı kültürlerden gelen insanların ortak amaçlar, özellikle araştırma projeleri hakkında. Hopkins araştırma projeleriyle meşhur arkadaşlar. Dünyadaki en iyi araştırma üniversitelerinden biri olarak geçiyor şu an. Amerika'daki en iyisi olarak hatta. İnsanların farklı background, farklı geçmişlerine rağmen ortak bir konu için bu kadar toplanabilmeleri ve bunu kendi okul ruhları haline getirebilmelerinin çok hoşuna gittiğimi bahsetmiştim. Ve bu da benim girmemi sağladı. Ama diğer okullarda da sağlamadı. O yüzden her okulun kendi aradığı öğrenci profili farklı. O yüzden aslında buna göre birazcık da essaylerinizi yazmanız gerekiyor. Ama tabii ki de en önemli nokta kendiniz olmanız. Aslında sanırım benim anlatabileceklerim kısaca bu şekilde.
Umarım ki hepinizin başvuru süreci güzel geçer. Başvuruyla ilgili olan tüm sorularınızı da bana aşağıdan istediğiniz zaman yazabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım ki iyice anlatabilmişimdir. Şu an birazcık hava da kararıyor ve arkadaki havuza düşeceğim diye korkuyorum. Görebiliyor musunuz <laughs> bilmiyorum arkadaki kısmı. Ama öyle uzun zamandır bu videoyu çekmek istiyordum. O yüzden şimdi çekmiş olmak sanırım biraz rahatlattı. Hepinize başvuru döneminizde başarılar dilerim ve umarım ki hepinizin istediği üniversiteler olur. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.